Hepimizin bildiği gibi tüm dünya ülkelerinde, Türkiye'de dahil koronavirüs salgını mevcut. Son günlerde bir miktar yavaşlar gibi görünse de bu salgın hastalığın daha aylar süreceği tahmin edilmekte. Bu salgın hastalıktan en az hasarla kurtulabilmek için bu şartlar altında yaşamayı öğrenmemiz gerekmekte. Koronavirüs salgın kaygısıyla sağlık için gerekli olan cerrahi operasyonların ötelenmiş olduğunu görmekteyiz ne yazık ki. Herhangi bir hastalığın tedavisindeki ertelemelerin çok daha büyük sorunlara neden olabileceğini unutmamalıyız. Özellikle kanser hastalıklarının tedavisinde ve acil cerrahilerde gecikmelerin hayati önem arz ettiğini unutmamalıyız. Biz bu konuda üzerimize düşen görevi üstleniyoruz. Hastanemizde tüm cerrahi operasyonları izolasyon kurallarına maksimum derecede uyarak yapmaya devam ediyoruz. Sağlık profesyonelleri olarak yedi yirmi dört yanınızdayız.